Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars şampiyonluk mücadelesi gelmiş.
Şampiyonluk mücadelesi.
Arkadaşlar biz bir turunu oynadık. Diğer turlarını da sizle oynayalım dedik. Ve hemen başlayalım. Evet, ilk maçlarımız savaş topu. Arkadaşlar Emirhan şu an bana yanına öpüyor.
Çünkü bir önceki maçta olmasaydı kaybediyorduk.
Evet arkadaşlar. Allah, anında ölüyorum.
Dur dur.
Çok hızlı bu Bibi ya.
Neden hızlı olduğunu söyleyeyim mi? Yıldız gücün var. Yıldız gücünün gücü ne söyleyeyim mi?
Hı.
Sayı vuruşunda olduğunda, yani vuruşunda ittiğin zaman, o itme şeyi geldiği zaman hızlanıyorsun.
Beni burada sakın öldürmesinler. Bakalım, koş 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 koş. Kenardan gir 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 gir. Gir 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 gir. Acık. Atamadık ya. Allah. Bu sefer senden bir performans bekliyorum Emirhan.
Yok.
Ben öldüm. Bakalım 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 bakalım.
Hadi kodlandı, hadi kodlandı. Öldürdük. Öldürdük biz Nani ile. Nani şu an kimse öldüremez. Kalkanı var. 30 saat vursalar anca ölür.
Yıldız gücümüz de vardı değil mi?
Evet, burada yıldız güçleri var.
Emirhan, gelene ulti atacağım.
At.
Şunları atayım ben mi ya?
At at ya. Tamam.
Gelene bak. Bak ya.
Ne?
Ben onların şeyini yok ediyorum. Onlar şey yapıyor. Hadi. Of. Arkadaşlar maçları kesinlikle kaybetmemiz gerekiyor.
3 maç hakkımız var.
Evet.
Kaybedersek yandık.
Evet arkadaşlar biz 2 tur oynadıktan sonra 3 tur falan. Ondan sonra arkadaşlar videoyu durdurup hemen
Diğer turları yapmayı deneyeceğiz herhalde.
evet arkadaşlar ara sıra mola vereceğiz ve İlya gol attı.
Olsun. Aa, olmasın. 30 saniye kaldı, hızlıca atmamız gerek. Atamazsak kaybettik.
Ya ama lütfen.
Aşağı 50 saniye.
Acil at. At.
Atacağım. Atacağım. Atacağım.
Hadi. Kardeşim. Kızdırma beni.
Hayır. Aferin.
Benim suçum.
Öf. Arkadaşlar size ilk önce bu kutuları açmak istiyorum. Biraz mutlu olmak istiyorum. Belki karakter çıkar. Hemen şuradan alalım 100 jetonumuzu. Ya, jeton değil de işte paramızı. Hadi bakalım, bir dakika kontrol edeyim video açık mı değil mi? Evet. İlk olarak savaş kutumuzdan başlayalım.
Yavaş açıldı ama çıkmadı.
Evet, boş çıktı.
Yavaş açılınca normalde çıkıyor.
Yani çok da ümitlenmeyelim. Bir şey çıkmayabilir ama ümitlenelim ki çıksın. Yani <laughs> biraz saçma sapan bir şey dedim ama neyse. Allah, ne oldu? Arkadaşlar <laughs> çok özür dilerim. Hemen buradan alalım hemen. Evet, 36. yere ve büyük kutumuzu seçelim hemen. Hop bakalım. Şey çıkmadı.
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 Yavaş açılması gerekiyor.
Hiç sorun değil. Bundan çıkar bence. Çık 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 çık. Çıkmadı.
Yavaş aç. Yavaş açman gerek.
Allah'ım lütfen bundan çıksın ya. Bu kadar kutu açtık. Ama diğerine daha fazla.
Yıldız puanı toplayıp şeyi de alabilirsin.
Lütfen lütfen.
Dükkandakileri.
Aa, yavaş açıldı.
Ama
Çıkmadı.
5 yazdı.
Arkadaşlar çıkmadı ne yazık ki. Keşke çıksaydı ama.
Bir daha alamıyormuş.
Arkadaşlar dükkanda hemen bir şey de göstermek istiyorum size. Bakın.
Evet.
Bunlar var. Arkadaşlar biz bu videoyu bu şampiyonluk mücadelesi gelmiş ama bir sonraki günü, ikinci günü atacağız büyük ihtimal. Yani aslında biz ilk günü çekiyoruz. Yani ilk günü başka bir videoda gelebilir arkadaşlar ya da bu gelir, bilmiyorum. İnşallah arkadaşlar bu gelir ama gelemeyebilir de. Bilmiyorum tam olarak. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Emirhan açacak kutuları. Ben şu an Emirhan telefonundan, yani Emirhan tabletinden çekmediğimiz için kendimden gösteremiyorum. Hemen Emirhan aç sen. Hangisini açıyorsun?
İlk büyük kutu.
Aç bakalım.
Açtım.
Bir şey çıkacak mı? 3 yazdı ve
50 yazdı. Elmastan da altından yani çıkmadı. Mega kutumuzu açalım.
bakalım ne?
5 yazdı.
Aa, çıkmadı.
Bir tane daha mega kutum var Brawl Pass'te.
Tamam, onu da açalım hemen kardeşim.
Nerede? Burada.
Arkadaşlar Emirhan'ın yüzü gözüküyor. <laughs> Hadi.
6 yazdı.
Ne çıktı? Ne çıktı? Aksesuar.
Emirhan seni göstereyim mi? Arkadaşlar şimdi gösteriyorum Emirhan. Hemen bir gösterelim. Arkadaşlar Emirhan hali. Ne yazık ki ona çıkmadı. Çok üzgünüm.